Merhaba. Bugün Hamazushi'ye geldik. Sushi yiyeceğiz ailece. Hadi başlayalım.
あー、美味しい。
Bu da sipariş veriyor, tabletten veriyorsun. Tablete verdiğimiz siparişler buraya geliyor. Buradan alıp yiyoruz. Bugün maguro ucuzmuş. Biraz maguro yiyelim.
あー、ババ、100円か、これ。大トロって100円。
Ha.
はい。
ご注文ありがとうございました。
レンコン天。
Hı.
じゃあ、ツナ。
え、ね、チーズ芋餅あったけどな。あれな、売り切れたって。来たで、大トロ3
Güzel mi?
ヤミー。
全部サリ
来るとき映せたな。流れ。わさ びとわさび。
Benimki de geldi.
まあ、これ取らなくていいもん。じゃあ次。
これ醤油。
たたき。
Ben şarkını wasabi.
箸あった？
最高。
種割り箸。
味わってる時間って大体最高なんや。
Seren var.
で、最後なんか、薄いなんか知らんマグロ。
割り箸か普通の箸か。
割り箸する？割り箸。
こんなマグロです。いただきます。
2個頼んだ。いなり欲しい。
うん。だから頼んで。
Hı.
醤油じゃないの。
Çok güzel. Şimdi çayımızı koyalım.
え、何がある？
イカリングや、イカリング。
Matcha şeyi var.
プランイカリング。
Matcha tozu var.
抹茶？
あんね、やっ ぱりさ、ラーメンじゃなくてさ、イカリング唐揚げでいい？
Bu matcha tozunu bardağa koyuyorsun.
さすが日本、抹茶や。
うん。
よっしゃ、イカリング唐揚げや。
俺抹茶。
俺二つや。
Buradan kaynar suyu koyup hazırlıyorsun.
よっしゃ。いるやで。いる？
ま あ、シャリはええから。
Yeşil çayımız hazır.
鉄 火の葉っぱ。
Bu da benim. Güzel mi kızım?
鉄火巻き。わ、ちょっと話したいところあるね。え、間も？え、これ。
ブリレアステーキやからバーバ
Daha geldi.
Buri denen bir balık. Bakalım nasılmış tadı.
セイタイカリング頼んでるから。
うん。
イカリングちょっと欲しい。
Çok güzel bu. Üstüne hafifçe kızartmışlar.
うん、自分のやつだ。
Çok güzel. Bu arada benim somon balıklarım da geldi. Sushi'nin içinde en sevdiğim benim bu somon balığı.
揚げ物は今のうちや。
Çok güzel oluyor. Soya sosunu koyuyorsun.
机に落ちたこれ。
なんか、お、それお、
Ayrıca burada fark ettiniz mi bilmiyorum. Bunun içindeki pirinci küçük. Bunu benim gibi kilo sorunu olanlar için yarım pirinçli diyorlar. Yarım pirinçli olarak bunu sipariş verebiliyorsun.
お前牛
はい。なんか他の
En güzel somon balığı.
ね、チーズフォンデュ。
O kadar mı güzel olur ya.
まだかな。
これなんやろ、あんねえかな。
あれ、
あんね。
Çok güzel görünüyor. Ne bu ya?
これブリ、ブリ。
なんかブリって。
食べるんやったらババ。
ガリガリ君、ガリガリ君、ガリ。
じゃあ俺注文するで、イカリン。
あ、オッケー。
Bu da kalamar. Salmon avokado.
うん。
Giriyor, güzel.
うん、いるいる。待って、待って。
海が、
あ、
Benim avokadolu soğanlı somon balığı.
これか。
ちょっと待って。
待ってな。
あ、ちょっと食べてよ。
口の中、
Öyle de bu da sade soğanlı somon balığı.
口の中、チク チク消毒。
Aynen. Önce sade soğanlıya gidelim. Soğanlı mayonezli.
あ、崩れてしまった。
Ah. <laughs> Süper. Tabii.
どうしよう。ええわ。
Bunlar ikişer tane geliyor hepsi.
そろそろちょっとエレン、サイドメニュー頼みたい。
Arkadaşım yiyor.
あ、そうそう。早めに揚げ物頼んどかなあかんね。
失礼。
Çok güzel ya. Rosto geldi. Bu bildiğimiz et, kırmızı et.
ちょっと待 ってな。
Bir de bunun tadına bakalım.
イカリングどうや。
Bunun altında da hafifçe bir şey var. Pirinç pilavımız var.
手にめっちゃついてる。
あんなにどうすればいいけ。
Rosto.
ちょっと待ってくれる？
<laughs> Çok güzel ya.
お
Benim kalamarım da geldi.
イカ
一緒に姉も食べる。
ガリ。
あんたも食べるやろ？エレンもやろ？だから一緒に食べたい。
Limonla beraber. Sıcak sıcak bir de kalamarı götüreyim.
俺も、うん。
Ah. Süper.
いただきます。
Kola.
イカレンがやっぱり美味しい。
カルビ
レモンも
カルビ行こ
色も少ないんだ。
う。100円やから。
おいしいな。
私、2つ頼んだから頑張った。
まずイカリン
Dostlara kalmıştık değil mi? <laughs>
何やの、そう食べる。え、何？
Şimdi geldik avokadolu soğanlı somon balığı. Bu kadar mı yaptır ya?
あ、来た。イカル。来たよ。
うん。
あれ、全然選んでない。
Daha da geliyor, daha da geliyor. Aa, geldi, daha geldi, daha geldi. Bu da acılı kalbi.
え、でもじゃあもうなくなったなあ。
牛ineğin kalbisi. Acılı.
じゃあ、なくなった。
これやれんの。
辛い。ラー油
Mükemmel.
これ頼んでるからさ、まあ、一個頼んどって。
Japonlar işi biliyor.
だと。
Tabii bir tane daha var bunlar. Tek değil yani. Çifter çifter geliyor ya. Manyak bir şey ya.
もう注文して いい やて、ポテト。
Manyak bir şey ya. Bugün de şansımızla dükkan boş. Kimse yok. Rahat rahat çekim yapabiliyoruz. Şimdi geldik. Bu ördek midir, kaz mıdır tam bilemiyorum. Bu da kamo diyorlar.
もう、あ、
Çok güzel ya. Ördek diyorlar ya.
危ない危ない。こっち。
Sırf bunun için gelinir buraya yani. Böyle mi güzel olur ya? Ben bu ördekten bir daha söyleyeyim ya. Çok güzel ya. Bu tuna balığının yağlı kısmı.
あいがもろ
Ucuzdaymış. Zaten bunun için geldik.
どこにある？
Ben bu tuna balığının yağsızını yiyemiyorum. Biraz kokuyor. Ama bu yağlı olanı orta dedikleri çok güzel. Kalamar kalmış hala. Kalamarı götürelim bir de.
あんた。
Ve burada sadece sushi de değil. Mesela bu zencefil turşusu. Sushi'nin arasında bunu yiyorsun. Ağzın tadını sıfırlamak için. Resetleyip bir sonraki tada geçiyorsun yani. Adamlar yapmış. Bu da bizim kızın yine kalbi. Bu acısız olanı. <laughs> Benim ördek geldi. <laughs> Gel ördeğim gel. Bakın şuna bakın ya. Ne kadar güzel ya.
それ半分じゃないやつや。
Ne kadar güzel bir şey. Şuna bak ya.
い や、これ半分。こっちないな。
<laughs>
え、でもまだそんなに頼んでない。4品しか頼んでない。
Mükemmel.
うん。6時な顔が。いや、7時な顔が。
俺初体験する。
こんなと私 ならラーメンやんな。
Çok güzel ya. Burada sushi de genelde bir tabağa 100 yen. Azıcık pahalısı 150 yen, 200 yen civarında. Bizim burada Osaka'da en düşük saat ücreti 992 yen.
いえ、わさびなしでな。
Ve bu 100 yenden hesaplarsan %10 şey var, vergisi var.
もう一回ほんまに
110 yen oluyor. Bir saatlik çalışmanla 9 tabak yiyebiliyorsun.
あ、俺の
Yani öyle pahalı bir şey de değil.
し炙られてるなんかかっこいいサーモン。今から食べようと思う。
O hamburgerler geldi. Burada hamburger de var. Bizim kız böyle şeyleri çok seviyor. Tek balık yemiyor. Bu da somon balığı. Üstü hafif kızartılmış somon balığı.
でもこれとポテトですねで。と、でなし。
Üstünü hafif kızartınca hafiften böyle nasıl mangal gibi tadı oluyor. Çok güzel oluyor. Hep beraber bu kadar yemişiz.
あ、来た来た来た。
書いてる。
Kafelerimiz de geldi.
来たよ、
タイミングやな。
あれ？
一気に来た。
ああ、遅いか。あ、来た。
ない。
Kafem geldi. Yemeğimizi yedik, şimdi tatlımızı yiyeceğiz. Şeftalili, dondurmalı vesaireli. Tüm bu yemek yediklerimiz ve bu tatlılarla beraber toplam 6800 yen tuttu. Burada saat ücreti 992 yen olduğundan hemen hemen 7 saatlik çalışma karşılığında yiyebiliyorsun.
で、取ったら女って感じが出てき
Yani o kadar da pahalı bir şey değil.
あ、え、何すんの？やめてよ。
た。あげる。
あげるんかい。
Şeftali, bildiğin şeftali. Çok güzel. Çok güzel ya. Neyse. Biz artık bunları yiyip kalkacağız. Bugünkü videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
あ、一個もらっていいの？ほんまに。
Bu tür videolar çekmeye devam edeceğim. Eğer ilginizi çeken konular olursa yorum kısmına yazabilirseniz, sorularınız olursa sorularınızı cevaplayabilirim. Öğrenmek istediğiniz şeyler varsa videosunu çekebilirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.